Hoş geldin Kader. Hoş geldiniz.
Derin evde mi?
Hı hı.
Kader? Derin'i görecektim. Banu abla. Niye uyuyor bu saatte?
Ateşi var. Eskisi gibi koşup oynayamıyor.
Derin. Sen benim kim olduğumu bilmiyorsun. Ama ben biliyorum. Ben senin ablanım. Ablalar kardeşlerine bir şey olmasına asla izin vermezler. Seni kurtarmak için her şeyi yapacağım.
Teşekkür ederim kızım.
Etme. Ben bunu senin için değil, Derin için yapıyorum. Ayrıca bana bir daha sakın kızım deme. Hiçbir kıymeti kalmadı.
Feragatnameyi imzalattım. Şu durumda benden boşandığında hiçbir şey talep edemeyecek değil mi? Kızımın velayeti de bende kalacak. Annesiyle hiçbir bağ olmamalı. Hayır, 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 hayır. Boşanma evraklarını şimdi gönderme. Kızım iyileşsin, ondan sonra boşayacağım Banu'yu.